Şu küçük bebeğe bak. <laughs> Aa, şu dana bebeğe bak. Aa. Hey Dash. Ne Pinky? Köpek ne der? How. Pegasus poniler ne yapar? Uçar. E uçan köpeğe ne denir? Bilmiyorum. Havuç. Ne? Hani köpek hav der ya. Köpek ne yapıyormuş? Uçuyormuş. Birleştir havuç. Üf ya, bu kanatlı pony oyunu yakıyor. İtfaiye çağıralım. Çifte tag life. Ama şimdi sıra bende. Üf ya, bu film çok duygusal. Şimdi ağlayacağım. Ağlamakta serbestsin canım. Aa! Demedik mi? Üf ya, canım çok sıkıldı. Saat kaç Pinky? Oğlum saat kaçmıyor, yerinde duruyor. Ha ha ha. Ya! Kafayı yiyeceğim. Tadı güzelse biz de yiyelim. <laughs> Erkek adam ağlamaz. Üf ya, bu, bu dikenin üstünde yürümek gerçekten çok toynak acıtıyor. Yürü diyen mi var? Ha ha. Aa, şimdi bunları gözlerine batıracağım. Vii, vii, vii. Aa, gözlerim. Batırmama gerek kalmadı. Olsun. Gözlerimin kirpikleri taranmış oldu. Di, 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 di. Bu kutudaki renklerin hangi renk olduğunu bilemezsiniz. Çünkü görünmüyor. Çünkü bu şeffaf bir tabaka. Kime şaka yapıyorum? Kimseye. Aa, havadan patates kızartması yağıyor. Şimdi de spagetti yağıyor. Haha, şimdi sağanak. Oh. Aa, havada bir kuş uçuyor. Hayır, o bir kelebek. Hayır, o bir koltuk.